Olmadığını, Türklerin atasıyla alakası olmadığını sahile atılacak ve herkes vay be diyecekler.
Böylece sahile atmış oldu.
İbret alem gösterecekler. Evet.
Bu da başka bir Musa Aleyhisselam kıssasında zikredilen böyle sürekli başka bir ayet. Yüzebbihune ebnâeküm ve yestehyûne nisâeküm. Yani Firavun diyor ki kızları yaşatın, erkekleri öldürün. Bu e, mühim böyle bir düsturu külliymiş. Her asırda bunun masadakları, efratları var. Yani ne demek kızlar yaşasın, erkekler ölsün?
Hı hı.
Abi. Bu cümlenin zımnında bedbaht kavmi Yahud'un kaderin kalemiyle alınlarına yazılmış hayati müthiş düstur, daimi bir musibet. O da budur. Şimdi söylüyor. O kavmin cihanın aktarında, yani dünyanın her tarafında hemen şimdiye kadar mükerrer hedef olmuş o bedbaht olmuş millet. Pek çok katliamlara kızlarıyla hayatta sefahat aleminde büyük rol oynanılmış. Abi.
Hmm.
Yani kızları yaşatın. Üstadımız abi bu ayeti yirmi beşinci sözde de izah etmiş. Orada biraz daha can. Ben şimdi açmıyorum uzamasın diye. E, orada da aynı şekilde biraz daha böyle. Yani kızları yaşatın, erkekler öldürün ne demek? Şu andaki abi sefahat ortamı. Yani şu andaki sefahat ortamında, açık saçıklık ortamında kızlar istediği gibi hareket edebiliyor, yaşayabiliyor.
Kızları yaşatın, kızlara imkan verin.
Evet.
İstediklerini yapın, yuvalarından uçurun.
Evet.
Medeniyet namı altında dışarıya çıkarın. Bunu yaşatın, yaşasın.
Evet. Evet.
Erkekleri öldürün, dang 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 değil o.
Değil.
O kızlarla onu öldürün.
Evet. Yani bu sefer kızlar istediği gibi kadınlar rahat böyle kıyafeti giyiyor, yaşadığı zaman bu sefer erkekler de manen ölüyor abi. Şu anda abi ilmi olarak tespit edilmiş üç yüz tane komite alemi İslam'da böyle e, uhuvveti İslamiye'yi, samimiyeti, muhabbeti, fedakarlığı bozmak için bir fiil çalışıyormuş abi. üç yüz tane tespit edilmiş.
üç yüz tane. Allah Allah.
Mesela üstadımız da söylüyor abi, kadınları bozmak için, genç kızları bozmak için, nurcuların uhuvvetini bozmak için, tesanüdünü bozmak için özel cemiyetler kurulmuş abi.
Evet. Mesela Lions, Rotary, bunlar Yahudi komiteleri var. Lions mesela.
Evet.
Bu Peugeot arabasındaki aslan var ya, işte o Lions'tur.
Evet. Bu ayet bize abi bu dusturu veriyor. O zaman peki ne yapmamız lazım? Kızların böyle yaşadığı, erkeklerin öldüğü bir devirde nasıl olacak ki o zaman kurtulacaksın? Abi. Bir şeyi olan var mı fikri? Nasıl kurtulacak yani? Firavun'un kıssasını hatırlayalım. Musa Aleyhisselam nasıl kurtuldu?
E, Firavun'un sarayındaydı abi. Değil mi? Sarayındaydı. Ha. Biz de bu Firavun'un sarayında bu derslerle, hizmetiyle, kitap okumakla, ibadetle ancak kurtulabilir abi.
Musa Aleyhisselam başta okudum şeydi, sünnetçiydi, şeriatçıydı.
Şeriatçıydı. Ancak onu yaparak yani.
Yani e, ben e, kalbime bak, e, inancıma bak, la olmaz, yaşayacaksın. Firavundan kurtulmak için Musa'nın kullandığı yöntem eylemdi.
Evet.
Yani sünnet-i seniye. Nemrut'tan kurtulmak için Nemrut'un ateşinden şefkat ve tefekkür.
Çok güzel abi ya.
Çünkü şualarda öyle geçiyor. Musa Aleyhisselam şeriatçıdır. Tefekkürcü değil. Firavunluktan kurtulman için eylemci olacaksın, alemci olmayacaksın. Eylem, sünnet-i seniye uyacaksın. Musa Aleyhisselam sünnet-i seniye simgeler. Onun için İsa Aleyhisselam'dan büyüktür.
Evet abi.
İsa Aleyhisselam hava unsurunu, Musa Aleyhisselam hem su unsurunu simgeliyor, daha çok toprak unsuru diyor. Suyu Nuh simgeliyor. Çünkü Ustad Kastamonu'da Cebeli e, şey Cebeli, Cebeli Nuh gibi diyor.
Cebeli Nuh gibi. Evet.
Yani şeriata uyacaksın. Uyunca o su unsuru sana açılıyor. Mesela şöyle uygulayalım. Vücudun yüzde kaçı sudur?
Üçte iki.
Üçte iki, yüzde yetmiş altısı sudur. Eğer su unsuruna galip oldu Musa. Ne ile? Allah'ın emrini itaat etti. Asanı vur. Bak bu çok önemli bir şey anlatacağım bunu diyeceğim. Asanı vur. Su unsuru ona musahhar oldu. Sünneti yaşarsak vücudumuzdaki suyla alakalı duygular hakim olursun. Enfusu tatbik edersen bu. Yüzde yetmiş altı su değil mi?
Evet abi.
E suyla alakalı şehvettir. Kandır, tansiyon, bilmem şudur budur. Yani bedendeki sıvıyla alakalı. Mesela diyelim ki e, bezler aktif olmuyor. Serotonin işte adam kendini kötü hissediyor. Şu sıvı salgılamıyor falan. Musa Aleyhisselam sünneti uyunca su unsuruna galip oldu. Eğer biz enfus hali yani hayatımızda Musa meşrepli olursak, İsevi meşrep, İbrahim'i meşrep, öyle diyor Ustad.
Çok güzel abi.
İbrahim'i meşrep diyor. İbrahim meşrep için ne diyor? Ruhunuza imanı giydiriniz diyor. İman libasını giydiriniz diyor sözlerde.
Evet.
Musevi meşrep ne demektir? Sünnet-i seni uyacaksın. Sünnet-i seni uydun mu? E, o e, nehir yani bedenin yüzde yetmiş altısı olan, üçte ikisi olan su unsuruyla alakalı, su unsuru ve onunla alakalı hisler, duygular, fikirlere galip olursun.